Bir uçağı gökyüzünde emniyette tutan binlerce, on binlerce parça. Her birinin kendine ait bir hikayesi, bir yolculuğu var. İşte bu yolculuk o parçanın depoya girdiği ilk andan, yani teslimimden başlıyor ve bir teknisyenin son imzasıyla bu parça uçuşa elverişlidir dediği ana kadar devam ediyor. Gelin şimdi bu hayati yolculuğa ve bir teknisyenin omuzlarındaki o devasa sorumluluğa birlikte daha yakından bakalım.
Bu söz var ya, aslında bir teknisyenin rolünün ne kadar kritik olduğunu tek başına özetliyor. Çünkü atılan her imzanın, sıkılan her vidanın ardında muazzam bir sorumluluk yatıyor. Bizim işimizde her bir detay, uçuş emniyetini oluşturan o kocaman zincirin bir halkasıdır. Ve hepimiz biliyoruz ki bir zincir ancak en zayıf halkası kadar güçlüdür.
Peki, bu yolculukta bizi neler bekliyor? Önce emniyetin temelini konuşacağız, sonra ilk savunma hattına geçeceğiz, ardından sessiz düşmanlarla tanışıp kusursuz işleyişin sırlarını çözeceğiz ve en sonunda nihai sorumluluk anına geleceğiz. Bu adımlarla bir komponentin hayat döngüsünü adım adım takip edeceğiz. Ve işte her şeyin başladığı ve bittiği o tek nokta, uçuş emniyeti. Yaptığımız her kontrolün, okuduğumuz her manualin, attığımız her imzanın arkasındaki tek ve en temel amaç budur. Başka bir hedef yok.
İşte bu nihai hedefin havacılıktaki resmi adı da bu: uçuşa elverişlilik. Ama bu sadece teknik soğuk bir terim değil. Bu, her teknisyenin omuzlarındaki yasal ve etik bir yemin aslında. Bizim görevimiz, uçağa takılan her bir parçanın bu tanıma harfiyen, sorgusuz sualsiz uyduğunu garanti altına almak.
Evet, komponentimizin yolculuğu başlıyor. Tesisin kapısından içeri girdiği ilk andayız. Burası, yani tesellüm aşaması, emniyet zincirindeki ilk kalemiz. Bizim ilk savunma hattımız. Her şeyin doğru başlaması için en kritik yerlerden biri.
Tesellüm dediğimiz şey öyle paketi al, rafa koy demek değil. Gerçek bir dedektiflik işi bu. Bakın, her şey daha birinci adımda ambalajla başlıyor. Küçücük bir ezik bile içerideki gizli hasarın habercisi olabilir. İkinci adımda belgeleri, yani parçanın kimliğini kontrol ediyoruz. Üçüncü adımda parçanın kendisini gözlerimizle, ellerimizle muayene ediyoruz. Ve en ufak bir şüphede beşinci adım devreye giriyor, o parça derhal karantinaya. Unutmayın, bu adımların her biri sisteme sızabilecek bir sorunu daha en başta yakalamak için kurulmuş birer güvenlik filtresi.
Peki neden bu kadar dikkatliyiz? Bizi bu kadar şüpheci olmaya iten en büyük tehlikelerden biri ne? İşte bu sorunun cevabı tam da burada. Şüpheli onaysız parça kavramında.
İşte bunlar bir teknisyen olarak sizin alarm zillerinizi çalması gereken durumlar. Ambalaj etiketiyle oynanmışsa, sertifikası eksikse ya da şüpheli görünüyorsa, sıfır diye gelen parçada çizikler, aşınma, izleri varsa, bunlardan herhangi birini gördüğünüz an durmanız lazım. Çünkü bu potansiyel bir tehlikenin, uçuşa elverişli olmayan bir parçanın habercisi olabilir. Burada şüpheci olmak bir lüks değil, bir zorunluluk.
Tamam, komponentimiz tesellümden başarıyla geçti, içeri girdi. Tehlike bitti mi? Tabii ki hayır. Şimdi parça rafta dururken, yani kullanılmıyorken bile ona zarar vermeye çalışan pasif ama bir o kadar da tehlikeli düşmanlarla tanışma zamanı.
Doğru depolama her şeyi aynı rafa dizmek demek değildir. Bakın, her malzemenin kendine özgü bir korumaya ihtiyacı var. Yanıcı malzemeler için patlamaya karşı korumalı elektrik tesisatı, hassas elektronikler için antistatik poşetler, raf ömrü olan kauçuk malzemeler için sürekli kontrol edilen ısı ve nem. Yani her bir depolama koşulu aslında o komponenti sessiz düşmanlarından korumak için tasarlanmış özel bir zırh gibidir.
İşte o sessiz düşmanların en ünlüsü, en sinsi olanı, korozyon. Bu sadece bir paslanma değil, metalin kimyasını, yapısını içten içe yiyip bitiren bir savaş aslında. Ve biz teknisyenler bu savaşın tam ön cephesindeyiz. Peki, bu amansız düşmanı nasıl tanıyacağız? İlk işareti ne? İşte bu bilgi hayati. O masum görünen beyaz veya gri toz birikintisi, sakın hafife almayın. Bu, buzdağının sadece görünen yüzü olabilir. Altında alüminyumun taşıyıcı mukavemetini bir kanser gibi yok eden çok daha büyük bir sorunun ilk işareti olabilir.
Komponentimiz depodan çıktı, kontrolleri yapıldı, artık göreve hazır. Sahaya, uçağın üzerine iniyoruz. İşte şimdi her şeyin prosedürlere harfiyen uyarak yapıldığı, disiplinin en önemli olduğu aşamadayız.
Şimdi sıkça karıştırılan ama felsefeleri bambaşka olan iki önemli güvenlik katmanına bakalım, RI ve CI. RI, tek bir görevin, mesela bir uçuş kumandasının ayarının kritikliği üzerine kuruludur. Der ki, bu iş o kadar önemli ki tek bir kişinin gözüne emanet edilemez, mutlaka ikinci bir göz görmeli. CI ise insan doğasındaki tekrar etme riskine odaklanır. Yani der ki, bir teknisyen bir motorda yağ kapağını sıkmayı unutursa, yorgunluktan veya dalgınlıktan aynısını diğer motorda da unutabilir. İşte bu riski ortadan kaldırmak için vardır. İkisi de insan hatasına karşı kurulmuş çok değerli emniyet ağlarıdır.
Prosedürler neden var? Neden o tork değerlerine harfiyen uymak zorundayız? İşte size bunun gerçek, yaşanmış ve sarsıcı bir cevabı. Ufacık bir pime uygulanan yanlış tork ne kadar büyük sonuçlara yol açabilir? Unutmayın, o okuduğumuz her prosedür, geçmişte yaşanmış olaylardan, tecrübelerden ve ne yazık ki bazen de kazalardan çıkarılan derslerle yazılmıştır. Onlara uymak bir tercih değil, bir zorunluluktur.
İşte bu hassasiyetin ne demek olduğunu bu tablo çok güzel anlatıyor. Birbirine geçen iki parça arasındaki farktan bahsediyoruz. Bazen saç telinin kalınlığından bile daha küçük farklar. Sıkı geçmesi gereken bir yerde ufacık bir boşluk olması titreşime, aşınmaya ve en sonunda kırılmaya yol açabilir. Ya da hareket etmesi gereken bir parçanın sıkışması bütün bir sistemin kilitlenmesine neden olabilir. Kusursuz işleyiş işte bu mikronluk hassasiyetin doğru uygulanmasına bağlıdır.
Ve evet, yolculuğumuzun sonuna, o en kritik ana, zirve noktasına geldik. Tüm kontroller yapıldı, parça takıldı, testler tamamlandı. Şimdi yapılan tüm bu işin sorumluluğunu alma ve uçağı servise verme zamanı.
İşte o anın resmi belgesi servise verme sertifikası, yani CRS. Bu basit bir kağıt parçası değildir. Bu teknisyenin imzasıyla verdiği bir yemindir. Ben bu işi prosedürlere uygun yaptım, kontrol ettim ve benim sorumluluğumda bu uçak uçuşa emniyetlidir demektir. Bu hem yasal bir beyan hem de şahsi bir güvencedir.
Attığımız o imza var ya, işte o, tüm bu anlattığımız yolculuğun son halkası, özetidir. Saatlerce döktüğünüz teri, gösterdiğiniz dikkati, bilginizi, tecrübenizi, hepsini alır ve tek bir şeye dönüştürür. Uçuşa elverişlilik beyanına. O imza bir işi bitirmez, emniyetli bir yolculuğu başlatır.
O yüzden bir dahaki sefere elinize o kalemi alıp CRS'i imzalarken bir anlığına durup düşünün. Sadece bir parçanın bakımını bitirmiyorsunuz. İçinde yüzlerce insanın, mürettebatın, onları evlerinde bekleyen sevdiklerinin olduğu bir yolculuğun emniyetini garanti altına alıyorsunuz. Taşıdığınız sorumluluk işte bu kadar büyük ve bu kadar değerli.